İDEV Sesli Kitap. Her güne bir ders.
Haftanın hadisi iki yüz onuncu ders. Allah tarafından sevilen kulun durumu. Hadisin kaynağı Buhari, Bedül Halk bölümü iki bin üç yüz dokuz, Müslim bir bölümü iki bin altı yüz otuz yedi. Hadisin Türkçesi. Ebu Hüreyre radıyallahu anhu'dan rivayet edildiğine göre Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Allah bir kulu sevdiği zaman Cebrail'e, Allah filanı seviyor, onu sen de sev diye emreder. Cebrail de o kulu sever, sonra gök halkı olan meleklere, gerçekten Allah filanı seviyor, onu siz de seviniz diye hitap eder. Göklerdekiler de o kimseyi severler. Sonra da yeryüzündekilerin gönlüne o kimseye karşı bir sevgi uyanır. Hadisten ne anladık? Şunu öncelikle belirtmek gerekir ki Allah Celle Celaluhu iman etmeyen ve salih amellerde bulunmayanları sevmez. Müslümanların da böyle kimseleri sevmemelerini ister. Nitekim bununla ilgili çokça ayet ve hadis vardır. Dolayısıyla hadiste geçen ve Allah'ın sevdiği kuldan kasıt, iman eden ve salih amellerde bulunan kuldur. Yeryüzündekilerden kasıt ise mümin kullardır. Yani mümin kullar Allah'ın sevdiği kulu severler. Çünkü iman etmeyenler iman edenleri sevmezler. Hadiste Allah'ın sevgisine mazhar olmanın öneminden ve neticesinden bahsedilmiştir. Yani Allah'ın sevdiği kişinin bu sevgiden dolayı elde edeceği kazanca dikkat çekilmiştir. Hem göktekilerin hem de yerdekilerin sevgisini kazanacağı, insanlar arasında itibar elde edeceği ve saygın bir kişi olacağı belirtilmiştir. Hadiste dolaylı olarak Allah Celle Celaluhu'nun sevgisini kazanmaya teşvik vardır. Allah'ın sevgisinin çok önemli ve çok hayırlı olduğuna, dolayısıyla bu sevgiyi kazanmaya çalışmak gerektiğine işaret edilmiştir. Allah'ın sevgisi Allah'ın rızasından da ötedir. Allah'ın sevgisi rızasına ilave olarak özel bir ilgi ve iltifatı da beraberinde getirir. O halde burada önemli olan Allah'ın sevgisinin nasıl elde edileceği hususudur.
Diğer bir ifadeyle Allah kimleri sever sorusuna cevap bulmak ve öyle olmaya çalışmaktır. Ayet ve hadislere bakıldığında Allah Celle Celaluhu'nun sevgisine vesile olan hususlar ve Allah Celle Celaluhu'nun kimleri sevdiği çok açık ve net bir şekilde görülecektir. Bu ayet ve hadisler çerçevesinde özet olarak şunlar söylenebilir. Allah Celle Celaluhu'nun sevgisine vesile olan hususların başlıcaları iman, salih amel, takva, tevbe, sabır ve ihlas şeklinde belirtilebilir. Dolayısıyla Allah Celle Celaluhu hakkıyla iman edip imanlarına şirk bulaştırmayanları, namaz, zekat, oruç ve hac gibi ibadetlerini düzenli bir şekilde yerine getirenleri, iyiliği emredip kötülükten sakındıranları, Müslümanları kardeş bilip onlarla birlik ve beraberlik içinde hareket edenleri, Allah için sevip Allah için buğz edenleri, Allah'ın emirlerine karşı gelmekten sakınanları, tövbe edip temizlenenleri, Allah yolunda başa gelenlere sabredenleri ve bütün bunları ihlasla yapanları sever. O halde Allah Celle Celaluhu'nun sevgisini kazanmak için gayret etmek ve sevgisine vesile olan hususlara sarılmak gerekir.